Evet arkadaşlar. Burası neresi biliyor musunuz? Hadi bakalım bir tahmin edin. Hadi sizi fazla yormayayım. Burası Bozburun. Yine Marmaris'in ilçelerinden, cennet köşelerinden bir tanesi. Bozburun. Bu gördüğünüz yatları satın aldım az önce. Yarın herkese beleş tekne turu. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Siz şimdi benim ayaklarımı da merak ediyorsunuzdur. Bak benim ayaklarım burada. Suyun içinde. Oh, buz gibi de açtım içeceğimi de. Evet. Bakın şemsiyelerin altı bomboş. Şu karşıda gördüğünüz yatta sabahlayacağım akşama. Evet. Hepinize iyi günler diliyorum.